Hazreti Üstadımız 13. lema ikinci işarette toprağa ekilen 1010 çekirdekten 10 tanesinin ağaç olması karşısında 1000 çekirdeğin çürümesinin öneminin olmayacağını bildirmiş. Ve 10 insanı kamil karşısında küfre giren ehli dalaleti de haşerata benzetmiştir. Burada örnek verilen sayılara göre insanların yaklaşık binde 10'unun kurtulacağı sonucunu çıkarabilir miyiz? Haşere ile haşir aynı kökten mi gelmektedir?
Evet, insanların 1000 tanesinden onu kurtulabilecek adli ilahi ile bu sonucu çıkartabiliriz. Üstad onu 12. lemanın bir ikinci işaretinde öyle söylüyor mu onu hatırlayamadım da daha çok bu mesele 12. mektupta genişçe anlatılır. Kardeşimizin bir zuhulu olabilir veya benim zuhulum olabilir. Oraya bakmasını tavsiye ederim. Yani Bi'set-i Enbiya ile beraber insanların ekserisinin küfre girmesi nasıl rahmet olur diye kendisi bir soru sormuş. Cevabında bunları anlatıyor. Genelde 12. Mektubatta geçiyor bu mesele. Belki orada da geçiyordur. İşte onun cevabında tohumların 1000 tanesinden o kadar çürüse 10 tanesi çıksa tohumların ekilmesi rahmet olmadı diyemezsiniz manasında bunları söylüyor. Evet, 1000 insandan 10 tanesi neşvünema bulsa onlar da ileride başka şekillerde neşvünema bulacak, çoğalacaktır. 10 tohumdan başka ileride kim bilir kaç binler daha tohumlar meydana gelecektir. İman noktasıyla, hidayet noktasıyla. Üstad sarahatında bu aynı zamanda sizin sorduğunuz gibi 1000 kişiden 10 kişi kurtulur demiyor ama fakat biz işaretinden bunu da söyleyebiliriz. Müslim-i Şerif'in iman kitabında, iman bölümünde, en baş bölümünde, onun son hadislerinde bundan daha az bir nispet vardır. Kıyamet gününde Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e hadis. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e diyecek ki git insanlardan ya Adem 1000 tanesinden 999 tanesini cehenneme at. Adli ilahi ile binde 10 filan değil yani binde bir kişi kurtulacak şekilde görünüyor. Bu hadis-i şerif farklı rivayetlerle geliyor. Sizler de bakabilirsiniz.
Sahabe tabi bu hadis-i şerifi duyunca çok korktular ya. O binde bir kişi, ya o biz olamayız dediler. Biz daha önceki halimiz çok kötü. Biz cehalet dönemi yaşadık. Onu herhalde çocuklarımız olur filan deyince baktı sahabenin ümidi kırılıyor. Efendimiz bir hamle yaptı. Buyurdu ki ümmetimden 70 bin kişi hesapsız cennete gidecek. 70 binde tam milim milim 70 bin mi yoksa kesretten kinaye mi? Her iki yorum da vardır. Sahabe-i kiram bu noktada da gene ümit var olamadılar. O 70 bin kişi hesapsız cennete gidecek, o biz olamayız. O da gene gelecek nesiller. Yani doğduğundan itibaren Müslümanlığı bulmuş insanlar olur. Torunlarımız olur belki. Hatta ümmetimden 70 bin kişi hesapsız cennete gidecek deyince Efendimiz sahabe-i kiramdan Okkaşe İbni Mihsan ayağa kalkarak Ya Resulallah dua et ben onlardan olayım dedi. Efendimiz sen onlardansın dedi. Başka bir adam ayağa kalktı. Ya Resulallah dua et ben de onlardan olayım. Efendimiz sen onlardansın demedi. Sebekake Okkaşe buyurdu. Okkaşe seni geçti. Efendimiz niye ona sen de onlardansın demediğinin yorumu yapılmıştır. Efendimiz sen de onlardansın dese diğer üçüncü adam kalkacak. Onlardansın dese diğeri, artık sonuna kadar oradaki bütün fertlere tek tek bunu söylemek gerekir. Acaba ondan mı Efendimiz baştan kesmek istedi? Yoksa o adam münafık mıydı? Vesaire yorumlar var. Ve sahabe bunu da azımsayınca buyurdu ki Efendimiz her 70 binin her bir ferdine 70 bin daha ilave olundu. Bunlar hesapsız cennete gidecekler ümmet içerisinde. Hesaptan geçenler var. Hesaptan geçince cennete gidecekler var. Biraz azap çekip belki sonuçta cennete gidecekler var. Üstad öyle bir manayı orada murat etti mi bilemiyorum ama fakat bir hadis-i şerif 1000 kişiden 999 tanesini cehenneme at diyecek Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e diye o rivayetler sahih rivayetlerdir. Yoruma oldukça açık olan rivayetlerdir. Cenab-ı Hak bizim akıbetimizi ve ahiretimizi hayırlı eylesin.